Kanalımıza hoş geldiniz. Şifalı Bitkiler kanalına hepinizin abone olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ağacı gördünüz az önce. Bu at kestanesi diye isim takılan bir ağaç. Çok ilginç bir kabuğu var kestanenin. Biraz sonra görüntülerde zaten onu göreceksiniz ama bunun dışında faydaları nedir, nelere yarar, bununla ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu bilgileri aynı zamanda video açıklamasında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Boyu 30 metreye kadar uzayabiliyor bu ağacın. Beyaz ve mor, kırmızı renkte çiçekleri var. Meyvesinin kapsülünden 3 veya 1 tane tohum çıkabilen bir ağaç. Park, bahçe ve yol kenarlarında sık sık görebilirsiniz. Gövde, dal kabukları, çiçek, meyve yaprakları eczacılıkta şifa verici olarak kullanılır. Kabızlık yapıcı, kan kesici ve ateş düşürücüdür. Basur üzerinde de son derece etkilidir at kestanesi. Nasıl kullanılır? Bunlardan bahsetmek istiyorum şimdi. Bu bilgileri değerli hocalarımızın hazırladığı Şifalı Bitkiler Ansiklopedisinden sizlerle buluşturuyoruz, okuyoruz oradan. Sıtma ve romatizmaya karşı bir miktar tohum toz haline getirilir. Sabah akşam birer kahve kaşığı yutulursa şifa beklenebilir. Romatizmaya karşı bir şişeye at kestanesi çiçekleri konur. Üzeri örtülecek şekilde zeytinyağı ilave edilir. Uzun bir süre güneşte ağzı kapalı bir şekilde bekletilir. Romatizmalı yerlere ovulur. Böylelikle şifa beklenebilir. Bakın yağısı da son derece yoğundur. Bunun aynı zamanda dikenli bölgeleri de çok farklı alanlarda kullanılıyor. Video altındaki açıklamayı takip edin. Bakın çok geniş bir ağacı da görmektesiniz aynı zamanda. Sivilce tedavisi için de cilt at kestanesi tozu ile ovulur. Sinüzite karşı burna enfiye gibi at kestanesi tozu çekilir. Şimdi zaten at kestanesi ile ilgili tohumu, çiçekleri, resimlerini de geçiriyoruz. Videomuzda görebilirsiniz. Basur kanamalarına karşı 100 gram suya 4-5 gram kestane konur, pişirilir. Sonra süzülür. Günde 3 bardak içilir veya toz haline getirilir. Günde 3-4 defa bir kahve kaşığı su ile birlikte içilir. Romatizmaya veya siyatik için bir miktar kestane meyvesi toz haline getirilir. Balla karıştırılarak macun yapılır. Günde 3 defa birer kahve kaşığı yenir veya bir miktar kestane toz haline getirilir. Üzeri tamamen örtülecek şekilde zeytinyağı, çörek otu yağı karışımıyla doldurulur. 3 hafta güneşte bekletilir. Şikayet edilen ağrıyan yerler bu yağla ovulursa şifa beklenebilir. Yüzde görünen ince kılcal damarlar, göz kenarlarındaki kırışıklıklar ve kuru cilt için bir miktar at kestanesi ezilir. Çıkarılan yağ okşayarak yüze sürülürse yine şifa beklenebilir. Nezle, romatizma ve varise karşı birkaç adet at kestanesi toz haline getirilip kahve gibi pişirilerek içilirse de şifa beklenebilir. Basur ve varise karşı 1 litre suya 10-15 tane kestane konur. Yarım saat kaynatılır. Elde edilen suyla hemoroid bölgesi yıkanır. Varisli bölgede bu elde edilen suyla hafifçe ovulur.
Ayrıca pamuk üzerinde dökülen bu su hemoroidli veya varisli bölgede en az bir saat bekletilerek de kullanılabilir. Bu tip bir çalışmalardan sonra at kestanesinin faydası umulabilir. Bu şekilde bir çalışma bizleri şifaya ulaştırır. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.